Emel'im. Günaydın güzel prensesim. Ne yapıyorsun bakayım?
Hiç öyle resim çiziyorum amca.
Bak sana fırından sıcak açma aldım. Hadi gel içeri geçelim de. Oo. <laughs> Kız bu ayakkabılar ne? Ya ne kadar güzel ayakkabılar. Yeni mi aldın bunları? Vallahi pırıl pırıl yanıyorlar ha.
Benimkinin altı delikli de su geçiriyordu. Ablam bana hediye aldı bunu.
Ha ne güzel işte. Senin niye suratın asık öyle? Kız ne güzel hediye almış. Niye üzüldün kızım?
Ablamla abim konuşurlarken duydum. Ablam kendi paltosunu satıp almış bunu. Ben hırkayla idare ederim dedi ama bence çok üşür.
Anladım. Neyse hadi gel içeri geçelim de şunları. Ben bir çözüm yolu bulacağım, tamam mı? Hadi gel. Gel bakalım.
Ben sizin... Merhaba canım. Ben sizin ablanızım, aynı zamanda ev... Ay çok heyecanlıyım. Bugün büyük gün. Halka onlara yapacağım hizmeti açıklayacağım gün. Halka açılıyorum bugün. <laughs> Üf, ne heyecanlı işlermiş ya bunlar. Sen de heyecanlı mısın?
Ben de heyecanlıyım, ben de. Hayırlısı olsun artık.
Canım, neyin var? Biraz keyifsiz görünüyorsun, hayırdır?
Asiyelere sıkıldım açık. Zavallı çocuklar ya.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ya Asiye ne yapmış biliyor musun?
Ne olmuş?
Emel'in ayağında ayakkabısı yok diye gitmiş paltosunu satmış, çocuğa bot almış.
Aa!
Ya olacak iş mi ya? Niye gelip bana söylemiyor bu çocuğun ayakkabısı yok diye? Ya ben bunların amcası değil miyim Gönül?
Öylesin, öylesin tatlım. Ama onlar biraz böyle gururlu, hassasiyeti yüksek çocuklar biliyorsun yani. Hani sırf sen zora düşme diye sana söylememiş bile olabilirler amcaları olsan bile.
Ya tamam da üzülüyorum yani, ne yapayım? Şimdi o halde sokaklarda gezerse bu çocuk Allah muhafaza zatürre falan olur ya. Asiye'ye bir palto almak lazım.
Bak ne diyeceğim sana. Ben şu mitingden sonra gider ona şöyle taş gibi soğukta iyice onu koruyacak bir mont alırım. Ne dersin?
Vallahi mi diyorsun? Ya çok iyi olur ya Gönül. Vallahi ben şimdi gidip bir şey alacağım çocuğa ama genç kız bu yani. Beğenir mi beğenmez mi bilemedim ki.
Orhan sen ne anlayacaksın? Ben hallederim diyorum işte. O iş bende. Rahat ol.
Oh vallahi çok rahatladım. İçi dışı güzel karım benim.
<laughs> Canımın içi.
Oh.
Ha neyse bak şöyle yapayım diyorum. Başlangıç şöyle olsun. Diyorum ki ben hem sizin ablanızım hem de evladınızım. Nasıl?
<laughs> Güzel güzel.
Güzel değil mi?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.